Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, yine sizlerle birlikteyiz. Yepyeni bir tarifle. Evet, bu güzel tarifimizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler olsun. Arkadaşlar, tarifimize başlarken 2 su bardağı ılık suyumuzu tabağımıza, yoğurma tabağımıza alıyoruz. Unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Evet, unumuzu yavaş yavaş dediğim gibi ilk önce bir miktar ekliyoruz. Sonra yetersiz geldiği zaman azar azar ilave ederek yoğuracağız. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuzunu da ekledik. Ve şimdi yoğurmaya, hamurumuzun yoğrulmasına başlıyoruz. Tezgahımıza bir miktar un serptik ve hamurumuzu yoğurduğumuz tabaktan aldık tezgahımızın üzerine. Toplamda 5,5 su bardağı un kullanmış olduk. Şu hamurun kıvamı bu, ele yapışmayan bir hamur olacak. Şimdi şöyle üzerinden hafif bastırıp üzerine de bir miktar un serptik. Arkadaşlar, dediğim gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamurumuz oldu. Şimdi bunun üzerini kapatacağız. 20 dakika dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz iyice yoğruldu ve tezgahımıza bir miktar un aldık ve unun üzerine aldık. Arkadaşlar, unutmadan söyleyeyim. 5 su bardağı un kullandık. Ölçümüz bu. Şimdi bunun üzerini kapatacağız. Tezgahımızın üzerinde 20 dakika dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz 20 dakika üzeri kapalı dinlendi. Şimdi bezelere ayırıyoruz. Evet, bezelerimizi oluşturuyoruz.
Evet arkadaşlar, bezelerimizi yaptık. 15 tane beze yaptım. Ve şimdi ilk bezemi açmaya başladım. Çok büyütmeyeceğim. Pasta tabağı büyüklüğünde açıp kenara alacağım. Evet, yeterince açtım ve kenara alıyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde açıyorum. Evet, bezelerimizin tamamını açtık. Şurada 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ karışımına açtığımız hamurlarımızı şöyle bandırıp sonra şöyle bir tabağa alıyoruz kenara. Evet. Bütün hamurlarımızı aynı böyle yağ bandırıp kenara alıyoruz. Başka bir tabağa alıyoruz. Evet arkadaşlar, tamamını yağ koyduk ve şimdi üzerini kapatacağız. 20 dakika böyle dinlendireceğiz yağda. Evet arkadaşlar, hamurumuz yeterince dinlendi ve tezgahımıza bir miktar hamurumuzu yerleştirdiğimiz yağdan aldık. Yaydık tezgahımıza ve ilk hamurumuzla başladık açmaya.
Arkadaşlar ben peynirli iç harç kullanıyorum. Peynirli maydanozlu iç harç kullanıyorum. Sizler istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Evet. Evet, aynen böyle. Evet, aynı şekilde ikinci hamurumuzu da açıyoruz. Açtıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yırtılmalar olsa da sorun olmuyor. Hamur çok güzel bir hamur. Pişince pul pul dökülüyor. Yine aynı şekilde hafif üzerine yağ gezdirdi, elimizle gezdiriyoruz ve kenarları katlıyoruz. Kenarlarının sert yerlerini isterseniz alabilirsiniz. Ben almıyorum. İnanın böyle de çok güzel oluyor.
Böylece yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, böreğimiz bitti. Bir yumurta sarısı ve tabii ki tabağımızda kalan tereyağlı sıvı yağ da kattık. Hani olur da dibinde eğer tabağınızın kalmazsa tereyağlı sıvı yağdan bir miktar sıvı yağ katabilirsiniz. Ve buna başlamadan yumurta sarısı yağ karışımını sürmeden önce fırınımızı 180 dereceye ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet, tamamına yumurta sarısı yağ karışımını sürdük. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok da güzel pişti. Şöyle görmenizi istiyorum. Altı üstü çok güzel kızardı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bitti. Biraz soğumasını bekledik. Ve gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Evet, çıtır çıtır. Ve şöyle gördüğünüz pul pul da dökülüyor. İç kısmını da görmenizi istiyorum. Ne kadar güzel oldu. İç kısmı işte. Bu böreği yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.